Zula'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar bugün takipçilerimizle Zula oynuyoruz. 1500'lük aranıyor arkadaşlar. Bugün yanımda Legend TC, Badri Hari, ben, Progby ve James Bond ile arkadaşlar bir 1500'lük aranıyor maçı. Ve bir de Umutcan arkadaşlar. Umutcan'la birlikte 1500'lük aranıyor maçı atmaya karar verdik arkadaşlar. Böyle bir etkinliğimiz olsun arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar nasıl gidecek arkadaşlar. Şöyle videoya bir geçelim. Şöyle arkadaşlar şunları da atalım ki millet görsün arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar 3 günde bir, 2 günde bir böyle videolar çekeceğim. Sırf sizlerle kaynaşmak için arkadaşlar. Hatta arkadaşlar sizler için ne yapalım? Zar çekip arkadaşlar haftalık 56K zar çekip silah bile gönderebiliriz yani. Bu odaya gelenler arkadaşlar. Hani biz sırf sizleri düşünüyoruz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntınız olmasın hani. Bu arada kanalıma abone olmanızı bekliyorum herkesten. Şöyle şu silahı alalım. Ay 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 ölüyorduk az kalsın. Şöyle bakalım bir gelecek olan var mı? James Bond da odadan çıktı arkadaşlar. Galiba bu gidişte odada kimse kalmayacak. Şöyle hemen koşup şunun silahını alalım. Şöyle bir sefer de şunu deneyelim. İşte bu silahlar artı basılmadan ama çok güzel silahlar gerçekten. Hani gerçekten güzel vuruyorlar. Yani şu anda keşke şu girmeden Facebook mesajlarını kapatsaydım da bunlar olmasaydı ya. Tabancamızın mermisi de az kalmış. Abo.
Ellerim terledi ya. Şimdi bir bu da bu vlogumuzun arkadaşlar ilk bölümü ağzım gitmiyor arkadaşlar. İlk bölümü diye birazcık heyecanlıyım da hani bu yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. O M4A1 arkadaşlar efsane bir silah. Bu arada odaya Bukle Türk geldi. Hoş gelmişsin kardeşim benim. Ben bu silahı harbiden seviyorum hani. Kullanmasını bilen arkadaşlar çok güzel bir silah. Siz atmayın be. Arkadaşlar ne yaptınız ya? Siz atmasaydınız keşke. Oo, hem sis atıyorsunuz hem de bunu atıyorsunuz ha. Mesela benim Zula'da en sevmediğim şey arkadaşlar sis kullanılmasıdır. Hani sisten gerçekten çok nefret eden bir oyuncuyum. O bu sefer de Hovatayk geldi. Teker teker sizinle silahları da denemiş oluyoruz işte arkadaşlar. Gerçekten hepsi süper vuruyor arkadaşlar. Şöyle bir daha şunu atalım. Şöyle bakalım bir gelecekler mi? Bu silah da gerçekten güzel vuruyor yani. Kötü bir silah değil. Oy bombe. Lan ölme ölme ölme. Lütfen öldürme lütfen. Ah be, helal olsun Burki Türk sana. Vurdu bizi ya kardeşim. Çok güzel vurdu gerçekten. Şöyle şuradan geçelim. Oyun birazcık kastı daha yeni. Aa, bombayı yanlış yere salladık. Biraz bomba atma dersleri almam lazım arkadaşlar. <laughs> Abi ne oluyor öyle ya? Oy, harbiden helal. Çok güzel vurdu yani. O silahla oradan vurmak çok güzel yani arkadaşlar. Büyük başarı ister yani. Yine satıldı. Bakalım kim gelmiş. Heyecan 0611. Hoş geldin kardeşim sen de. Şöyle şuradan hemen şunu atalım. Herkes gelsin, biliyorsunuz kanalım yeni arkadaşlar.
Bu silah da gerçekten çok seri ve çok güzel vuruyor arkadaşlar. Hani o kadar da kötü bir silah değil yani. Çok seri ve çok güzel vuruyor. Vay, yine mi sis ya? Bir tanesini işledi orada. Abo. Kendimizi açtık ya biz. Ne yaptık yani orada öyle arkadaşlar? Harbi diyorum, kendimizi açtık yani. Şöyle şuradan evimizi tutalım. Ama bu sefer öldük. Legend vurdu bizi arkadaşlar. <clears throat> Helal olsun kardeşimize bizi vurduğu için. Şöyle şuradan geçelim mi? Şuradan M4A1 ile oynayalım birazcık da arkadaşlar. Derken adamımız geldi bile. Birazcık da oyunda kasma oluyor arkadaşlar. Kasmalardan dolayı belki çok iyi oynayamayabilirim. Bu yüzden kusura bakmayın lütfen. Abo. Abi sisi nereye atmışlar ya böyle? Sisten hiçbir şey gözükmüyor ki zaten. Bak bir sis daha geldi. Şimdi çıkacağım, korkuyorum. Arkamda doğacaklar biliyorum. Yani o yüzden birazcık da bir korku var arkadaşlar. Şöyle pro gibiydi kestik ama artık hakkını helal edir inşallah kardeşimiz. Heyecan çıktı oyundan. Şöyle birazcık açılsak mı, ne yapsak? Aa, nereden sıkıyorsun? Lan tıkalı kaldım burada. Ölüm gibi bir şeydi ama ölmedik arkadaşlar. Şuradan gelen var. Abo. Bu ARX de güzel vuruyor arkadaşlar. Bakmayın yani. Şuradan biraz açsak mı diyecektim. Yine buradan çıktılar. Yine beni buradan vuruyorlardı.
Son 35 saniyemiz kaldı arkadaşlar. Bakalım nasıl sonlanacak oyunumuz. Sniper'la vurdular galiba çünkü tek yemedim. Aha, Kir de geldi arkadaşlar önümüze. Ali Kır da geldi. Hoş gelmişsin kardeşim. Yalnız tam oyun bitiminde geldin yani sen de. Biraz zamansız oldu galiba. Arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. İyi günler dilerim.